Tamam.
Herkese merhaba. Benim adım Süha Soydan. Özyeğin Üniversitesi Girişimcilik Merkezi'nde Girişimcilik Destek Programları Müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle dünyanın en önemli teknoloji fuarlarından bir tanesi olan Consumer Electronics Show'da yer alan Girişim Fabrikası BİGG Hızlandırma Programı mezunu ve TÜBİTAK şirketleşen haber buluşuyoruz. Counterfake şu anda Las Vegas'ta bizlerle beraber ve Las Vegas'ta CES Fuarı kapsamında İstanbul Kalkınma Ajansı'nın kurmuş olduğu İstanbul Pavilyonu'nda yer alan 28 girişimden bir tanesi. Bu oturumu tamamen Consumer Electronics Show'daki deneyimlerini almak için bağlanıyoruz ve sözü hemen Furkan'a bırakıyorum. Furkan, hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz bağlantı için.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar. Herkese Las Vegas'tan selamlar.
<laughs> Çok teşekkürler. Fuar nasıl geçiyor? Bu ana kadar fuarla ilgili olarak hızlı bir şekilde izlenimlerini almak isteriz. Tabii öncesinde de Counterfake ne yapar? Aslında baştan onunla başlasak çok daha iyi olacak.
Tabii tabii. Counterfake aslında markaların online brand protection'ını yapan, markaların online marka korumasını gerçekleştiren bir servis. Biz internette ve sosyal medyada satılan sahte ürünleri bulup ayrıştırıp bunları daha sonra marka sahiplerine raporluyoruz ve onlarla ilgili gerekli aksiyonları almalarını sağlıyoruz. Biz markaları bu bağlamda korumaya çalışıyoruz. Bununla alakalı bir aslında software as a service bir ürünüz. Şu anda da buraya geldik. İşte buraya gelen aslında 30 girişimden bir tanesiyiz. İstanbul Kalkınma Ajansı ve bakanlığımız bu konuda bize destek oldular. Burada da aslında CES fuarı biraz tabii pandeminin etkisi altında geçiyor. Diğerlerine göre, diğer eskiden bildiğimiz, zaten geçen sene de olmamıştı, online olmuştu. Ondan önce fiziksel olarak gerçekleşenlere göre yaklaşık bir yarı şey olarak, katılımcı olarak bir kayıp var. Ama gene de buna rağmen burası bizim için, bizim gibi girişimler için çok güzel bir nimet, bulunmaz bir nimet. Çünkü uluslararası firmaların hepsi burada. Burada büyük işbirlikleri, büyük görüşmeleri gerçekleştirebiliyoruz. Benim direkt potansiyel müşterim olabilecek insanların müdür yardımcıları bir anda standımın önünde belirebiliyor. Ve biz bu insanlara normalde LinkedIn'den ya da Türkiye üzerinden ulaşmaya çalışsak tabiri caizse göbeğimiz çatlardı yani ve bu insanlar gerçekten buradalar. Elini atsam burada bir tane öyle bir müdür yardımcısı, müdüre denk geliyorsun. Ve tabii ki onun haricinde de burada aslında teknolojiyi de görüyorsun. Burada diğer ülkeler de var. Bizim burada daha çok da olmamız lazım. Belki Fransa, mesela Japonya'nın çok büyük burada yerleri var. Onları da aslında dünyanın da ne yaptığını görüyorsun. Consumer elektronik alanında, yani burada bir üretim tüketim teknolojileri alanında Ondan sonra ve günü yakalayacak şekilde ve biz de o aslında geleceğin teknolojilerinde nerede olabiliriz, bu konuda neler yapabiliriz gibi aslında böyle bir sunma imkanı buluyoruz. Burada da aslında çok güzel girişimlerimiz var. Teknolojik anlamında. Ondan sonra birbirinden güzel ve Ar-Ge anlamında kuvvetli girişimlerimiz var. Bunları dünyaya açma potansiyeli buluyoruz aslında. Yani hani bu fuarın, özellikle CES fuarının bu bağlamda çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Süper. Çok teşekkürler. Şu anda fuarın iki gününü geride bıraktınız ve fuarın son günündesiniz, üçüncü günündesiniz. İlk iki güne baktığımızda Counterfake olarak orada bulunmanızın somut faydası olarak bize örnekler verebilir misin? Ne gibi temaslarınız oldu?
Tabii.
Bir potansiyel müşteri ediniminiz oldu mu veya teknolojik anlamda işbirliği yapabileceğiniz farklı startuplar, farklı girişimlerle tanışma sahip fırsatı oldu mu?
Tabii ki, tabii ki. Yani bu burada yani bahsettiğim gibi daha önce, yani bu burada bir çocuk koltuğu, arabaları çocuk koltuğu gerçekten yapan bir firmanın, büyük uluslararası Amerikalı bir firmanın bir anda burada insanlara anlatıyorken bir anda işte müdür yardımcısını, vice president'ı bir anda standın önünde gördüm. Ondan sonra yani gerçekten bu yani benim için çok değişik bir an yani. Ben ona gerçekten ulaşmaya çalışsam muhtemelen ulaşamazdım yani. Hani. Ve bir anda standımın önünde belirip bana kartını verdi. Yani benim ona bir dakika da olsa, 2 dakika da olsa anlatma fırsatım oldu. Oradaki ekibiyle beraber 3-4 kişilik bir ekiplerdi. Ve onları böyle birkaç dakika da olsa etkileme, en azından iletişime geçebilme şansı yakaladım. Tabii bundan sonraki o potansiyeli değerlendirmek biraz bize kalıyor. Mesela gene değişik bir anı oldu benim için. Mesela burada Targus var biliyorsunuz. Onların da şeyleri var, sırt çantaları var bilgisayarlar için falan. Onların standına uğradım. Yani kendimiz burada tabii kendimiz şey sergilediğimiz gibi aslında burada potansiyel müşterileri ve işbirliklerini değerlendirmek için diğer standları da geziyoruz. Mesela Targus'a uğradığımda onların bu çantalarıyla ilgili koruma yapabileceğimizi söylediğimde bana dediler ki brand protection, yani marka koruma yapan direktörleri zaten Türkmüş mesela. Seni onunla irtibatlandırabiliriz dedi.
Ha, süper. Süper.
İrtibatlandırabiliriz dediler. Ondan sonra gibi yani böyle fırsatlar oluyor. Tabii ki bunun haricinde burada da çok güzel bir ecosystem var aslında. Yani burada 30 girişim, 30'a yakın girişim var. Buradaki girişimlerle birbirimize bu süreçte çok güzel kaynaştık. Ondan sonra herkes tabii ki illaki bizim iş yaptığımız işte network çok önemli. Burada benim tanıdığım başkasına faydalı oluyor. O başkasının tanıdığı bana faydalı oluyor. Ya da güzel burada fikirler, yani aslında biz burada yaklaşık 4. güne ulaştım ben. Biz burada 4 gündür girişim üretip girişimle kalkıyoruz. Ve beynimiz sürekli bunu çalışıyor. Bütün bütün şeyler burada. Akşam yemeğine gidiyoruz, beraber girişim nasıl daha iyileştirebiliriz, nasıl yapabiliriz diye beraber tartışıyoruz. Bütün, yani burada bir de herkes iyi niyetli olduğu için herkes birbirinin girişimiyle ilgili nasıl daha iyi olabilir diye birbiriyle alışveriş yapıyor, konuşuyor.
Dolayısıyla burada hem network anlamında, tanışma anlamında, girişimlerin aslında kaynaşması anlamında çok güzel bir ortam oldu. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Pandemiye rağmen evet, bir gün erken kapanıyor. Aslında burada şu an Cuma günü, normalde cumartesi günü de olacaktı. Ve muhtemelen cumartesi günü daha yoğun olacaktı. Yani hani normal insan, çalışmayan insanlar da geldiği için daha yoğun olma ihtimali vardı. Mesela arkamda bir abimiz şu an benim standımda ilgileniyor.
Furkan, istersen canlı yayında lütfen hemen istersen bir tanış sen. Şey değil mi? Önemli olan müşteriyi kaçırmayalım. Varsa bir şey, fırsat.
Hello. Tamam, kartımı alıp daha sonra iletişime geçmek üzere uzaklaştım.
Tamam. Sonuçta bunlar çok önemli, çok önemli fırsatlar. Herhangi bir müşteriye de mal olmuş olmak istemeyiz. Peki orada çok güzel aslında bir ecosystem ruhu da oluştuğundan bahsettin. İstanbul Pavilyonu içerisinde İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle beraber farklı girişimlerin paylaşımlarından bahsettin. Burada çok farklı dikeylerde tabii ki girişimcilerimiz var. Sen genel olarak izlenimleriniz burada Türk teknoloji, derin teknoloji girişimcileri olarak yabancıların ilgisi nasıl? Türkiye'den çıkan bu startuplar hakkında ne gibi geri bildirimler alıyorsunuz? Onlar hakkında izlenimlerin var mı acaba? Veya başınızdan geçen sizi tebessüm ettiren kısa
Ufak bir kesinti yaşadım ama duyabiliyorum ben şimdi. Burada kapılar açıldı, biraz ses yükseldi. Umarım beni duyabilirsiniz. Şöyle, yani tabii ki burada insanların ilgisini çekiyor. Yani hani bizim burada her sene belki de daha kalabalık, az önce söylediğim gibi olmamız lazım. Yani hani burada işte kamera ile alakalı teknoloji üretenlerden işte VR var, işte görüntü işlemeyle alakalı iş yapan arkadaşlarımız var, işte araba teknolojileriyle yapan var, işte sağlıkla ilgili olanlar var. Herkesin ilgisini çekiyor. Burada satış yapan arkadaşlarımız oldu. Hani direkt bireysel müşteriye çalışan arkadaşlarımızdan direkt satış yapan arkadaşlarımız oldu. Potansiyel işbirliği oluşturanlar oldu. Burada basın da mesela özellikle daha donanımsal, daha gösteriye açık olanlara diyeyim yani. Yabancı basın da ilgi gösterdi. Onların çektiler fotoğraflarını ve ondan sonra onlarla görüşmeler yaptılar. Dolayısıyla kesinlikle hani burada bir potansiyel oluşması, insanlarla görüşme anlamında çok güzel bir fırsat oldu. Biz girişimlerin tamamı için çok güzel bir fırsat oldu. O yüzden yani tekrar bu vesileyle hem bana desteklerinden dolayı Girişim Fabrikası'na hem buradaki hem bana hem de tüm girişimlere desteklerinden dolayı İstanbul Kalkınma Ajansı'na ve Ticaret Sanayi Bakanlığımıza ayrıca teşekkür ederim. Ayrıca bakanlık yetkilileri de bu arada geldiler buraya, uğradılar bizlere. Burada baş konsoloslukla ilgili bir yöneticimiz de geldi. Konsolosluktan, ticari ateşelikten geldiler. Ondan sonra Burada kamudan farklı farklı insanlar buraya gelmişken bizi uğrayıp hem onlarla tanışma fırsatı olduk hem de kendilerinin nacizane fikirlerini de almış olduk. Ayrıca bir kısmı onlarla dahi burada bu arada yani ta Las Vegas'a gelip onlarla burada işbirliği görüşmeleri yaptıklarımız oldu. Yani birkaç tanesiyle direkt, hatta birçok kişiyle, birçok Türk'le İstanbul'a döndüğünde görüşmek üzere burada haberleştik yani hani sözleştik daha doğrusu. Dolayısıyla hani çok önemli bir fırsat oldu yani. Burada gerçekten bir ecosystem oldu yani. Burada böyle bir hızlandırılmış böyle networking, ondan sonra pazarlama, müşteri bulma gibi böyle bütün tahmin ediyorum bütün girişimleri geliştiren bir 4 gün oldu, 3 gün oldu.
Süper. Çok güzel. İfade ettiğin gibi aslında kamunun çok farklı birimleriyle ve organlarıyla beraber girişimcilerin yanında olması ve girişimcilerimizin dünya sahnesinde yer almasına katkı vermesi ve bunun da sahiplenilmesi çok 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 önemli bir husus. Bu anlamda emeği geçen tüm ilgili kamu kurumlarına ve personellerine buradan aslında ifade ettiğin gibi büyük teşekkürler sunuyoruz. Ve ifade ettiğin gibi önümüzdeki yıllarda farklı Amerika değil, dünyanın farklı yerlerindeki etkinliklerde de daha fazla girişimcinin bu gibi desteklerle yer almasının çok önemli olduğunu bizler de inanıyoruz. Umarım senin gibi desteklediğimiz veya ekosistemimize destek bulan farklı girişimcilerimiz önümüzdeki süreçte bu fırsatlara daha fazla erişme ve buradan da pozitif geri dönüşler alma fırsatı olur. Son olarak sana şunu sormak istiyorum. Bu 2-3 günlük deneyimi düşündüğünde böyle bir fuara gelecek veya böyle bir fuara katılmayı düşünen kapılar açıldı dedin. Yavaş yavaş potansiyel müşteriler geliyor olabilir.
Evet.
Orada herhangi bir size dezavantaj yaratmak istemeyiz.
Evet. Tavsiyeleri sordun değil mi? Bir ara bir kesildi de o yüzden tam Evet.
Evet. Kesinlikle tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani şöyle, tabii ki buraya gelmeden önce hazırlıklı gelmek lazım. Yani buraya elimiz boş gelip burada ben satış yaparım, bir şeyler yaparım diye. İlla ki bu arada ondan bile faydalanırsınız. Ondan sonra buradaki ecosystem çünkü dünyanın her yerinden burada girişimler var. Büyük firmalar var. Dolayısıyla bu fuar çok önemli bir fuar yani. Ben elimde olsa her sene bu fuara katılmaya çalışırım. Kesinlikle çok büyük faydaları var girişimler için. Ve diğerleri için tabii ki CES'in dediğim gibi aslında amaçlarından bir kısmı, büyük bir kısmı aslında bence buradaki networking ortamı. Kendi uygulaması da var. Onun üzerinden direkt insanlara, buradaki katılımcılara, burada aslında standa olanlara, kişilere mesajlar atabiliyorsun. Onların mailleri var orada. Burayı düzgün kullanan arkadaşlarımız, burada yatırımcı görüşmesi yapan arkadaşlarımız dahi oldu.
Potansiyel şeyleri. Evet, tabii ki Avrupa'da doların da hani bizim şeyini düşündüğün zaman yani burada Amerika yatırımcı 100 bin dolar, 200 bin doları çok rahat yatırım yapabiliyor. Ondan sonra dolayısıyla bu CES fuarı içerisinde 100 bin, 200 bin doları tabiri caizse bağlayan <laughs> arkadaşlarımız oldu. Ondan sonra yani hani dolayısıyla önden çalışmak, yani tabii ki onun haricinde bunun yani burada sunum biraz etkili. Yani hani şeye gelenler, insanların standın ilgisini çekmek çok önemli. Bununla alakalı yani işte bizim mesela şöyle iki tane sahte ve fake ayakkabılarımız var. Mesela bu bile çok ilgi çekiyor. İnsanlar standa direkt geliyorlar. Ondan sonra direkt hani başka tabii daha ilgi çekici VR'dı. Ondan sonra öbür şey olanların kesinlikle buraya çok hazırlıklı gelmesi lazım. Yani hani müşteri özellikle insanların standını çekebilecek şeyler olması lazım. Çünkü çok fazla stand olduğu için böyle bir durum da var yani. İnsanlar biraz böyle bakıp geçmeye meyilliler. Onları bu standta kalmaya ve seni dinlemeye biraz aslında teşvik ediyor olman lazım yani. Gibi böyle bir durum var yani. Ama ben kesinlikle yani imkanı olabilen, Amerika biraz uzak, yaklaşık 17 saatlik bir uçuşla geldim. Ondan sonra biraz da maliyetli tabii ki ama imkanı olanların kesinlikle CES tarzı fuarlara katılması gerektiğini, katılmasını tavsiye ediyorum ben.
Süper, çok önemli tavsiyeler verdim. Bu noktada aslında fuara hazırlık ciddi bir hazırlık gerekiyor. Burada hem ürün anlamında hem orada potansiyel müşterilere sunulacak deneyim anlamında hem de fuarın sonrası için belki de temas kurulan müşterilerle ilgili olarak da çeşitli stratejilerin geliştirilmiş olması çok önemli. Ama bunun gibi baktığımız zaman Consumer Electronics Show'un tarihi 1967 yılına gidiyor ve işte ifade ettiğim gibi 2019 yılında yaklaşık 200 bin kişinin katılım gösterdiği, her ne kadar pandemiyle beraber bu azalmış olsa da çok ciddi bir networking fırsatı sunan bu tarz fuarlardan ciddi bir planlamayla yapılan yatırımın çok daha fazlasını aslında elde etmek çok mümkün. O anlamda potansiyel girişimcilerimizin de bu felsefeyle bu fuarlarda yer almasını ve planlamalarını buna göre yapması çok faydalı olacaktır. Furkan, ben kıymetli vaktini bizlerle paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Umarız fuarın son gününde de yeni fırsatlar, yeni bağlantılar yapma fırsatı, şansınız olur ve Türkiye'ye döndüğünüzde de bunları devam ettirip bunları satışlara döndüğünü ve teknolojinizin Türkiye'de geliştirmiş olduğunuz ve senin de üzerine tam zamanlı olarak bu girişimde çalıştığın teknolojinin dünyanın önde gelen firmaları tarafından fikri mülkiyetlerini, markalarını korumaları yönünde aktif bir şekilde kullanıldığını görüyor oluruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben emeklerin için, bu zamana kadar gösterdiğin ciddi çalışmalar için çok teşekkür ediyorum. Ve bu yolculukta bizlere, Girişim Fabrikası'na ve Özyeğin Üniversitesi'ne yer verdiği için çok teşekkür ediyorum. Oradaki tüm ecosystem paydaşlarına da İstanbul Kalkınma Ajansı ve tüm kamu kuruluşu etkinliklerine de tekrar bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir fuar olsun. Çok görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Çok, çok sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.